Filistin'e Türkiye'den mal gidiyor mu tartışması sırasında bir video çıktı piyasaya ve İletişim Başkanlığı hemen bir yalanlama yayınladı. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Bu ibareler 2021 yılına aittir dedi. Made in Turkey o zaman kullanıyordu. Şimdi Made in Türkiye kullanılıyor diye bir yalan attı. Neden yalan attı? İşte burada bakın ispatı var. Apaçık bir şekilde İsrail askerleri Gaziantep'teki Kısmet Pijama'nın gönderdiği termal içlikleri alıyorlardı. Evet, bakın videolarda şunlar görünüyor, ispatlıyoruz. Videolarda bu görünüyor. Kısmet Pijama'nın Instagram sayfasındaki fotoğrafı ise bu. Videolarda bu görünüyor. Kısmet Pijama'nın Instagram'daki görüntüsü bu. Gazeteci Metin Cihan'la konuştum. Dedi ki, Türkiye'den gönderildiğini iyi biliyorum. Kısmet Pijama'ya bir mesaj gönderdim. Ben bunu iddia ediyorum. Bir cevap hakkınız varsa buyurun konuşun. Cevap yerine anında şu fotoğraflar Instagram'dan silindi. Bir şeyler gizlenmeye çalışılıyor. Bakın biz bunu daha öncesinde de gördük. İki Türk askeri IŞİD tarafından yakıldığı zaman anında iktidar bu yalandır, şudur budur dedi. Olayı soğutmaya çalıştı. Daha sonra iki askerin IŞİD tarafından yakıldığı ortaya çıktı. Binlerce yalan atıyorsunuz. Ondan dolayı Cumhur Zulüm İttifakı diyorum. Samimi değilsiniz. 7 Ekim'den beri 350 gemi gitti Türkiye'den İsrail'e. Hava ulaşımı durmadı. Ticaret tam gaz devam ediyor. Bu arada ortağınız Bozkurtlar Gazze'ye diyor, 350 gemi gidiyor. Bu çelişkiyi kimse anlamlandıramıyor. Bozkurtlar Gazze'ye diyeceğinize 350 gemi niye Türkiye'den İsrail'e gidin diye sorun diye soruyorum. Şimdi bakın, geçen gün Trabzon Milletvekili Sayın Vehbi Koç'a burada bazı sorular sordum. Çıktı, dedi ki hakkımdaki iddialar yalandır diye bir takım ifadeler de bulundu. Ben konuyu araştırdım. Evet, Sayın Vehbi Koç kağıt üstünde haklı gibi gözüküyor ama vicdanen haksız gibi görünüyor. Neden mi? Bakın, kendisinin ortağı olduğu ve daha sonra ayrıldığı 15 Temmuz Denizcilik Şirketi, arkadaşı Salih Zeki Çınar İle aynı adreste. Kim bu Salih Zeki Çınar? Oras Tekstil. Bakın şurada belgeleri var. Oras Tekstil'le Vehbi Koç'un eski ortağı olduğu şirket aynı adreste. Önceden Temas Plaza'daydı. Daha sonra Merve Plaza'da. Peki başka hangi ortaklık var? Vehbi Koç'un orada bir de vakfı var. Vakıf başkanlığını yapıyor. Vekil olduğu zaman sanırım bu şirketten ve vakıftan ayrılmış. Ve işler Salih Zeki Çınar'a kalmış anlaşılan. Ve Salih Zeki Çınar da Oras Tekstil'le işte bakın belgesi burada. Türkiye'den Hayfa'ya aksam gidiyor. Burada, bütün belgeler burada. Türkiye'den Hayfa'ya aksam gidiyor. Burada Sayın Vehbi Koç dedi ki ben bu işle yakından uzaktan alakalı değilim. İşte ortağı Oras Tekstil'le çektirdiği, Ali İhsan Yavuz Bey ile çektirdiği fotoğraflar. Yani aynı zaten adreste kendisinin ortağı, eski ortağı olduğu bir şirket var. 15 Temmuz sonrası kurulan bir denizcilik şirketi var. Vakfın belgeleri de burada Sayın Vehbi Koç. Yani kağıt üstünde bir takım şeyleri halledebilirsiniz arkadaşlar. Ama vicdan bunu kabul etmiyor. Bakın size çok net bir şekilde söyleyeyim. Bir de bir başka belge bakın. Oras Tekstil'in adresinde başka hangi şirket gösterilmiş? Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ın Malta'daki offshore firmasının adresi de aynı adres. Temas Plaza. İşte belgeleri burada. Daha bunlara bir şey söylenebilir mi arkadaşlar? Aynı adreste bir film fırıldak dönüyor. Ne oluyor, ne bitiyor? Kimse bize bir açıklama yapacak mı? Bakın belgeler burada. Kimse bunu reddedemez.
Geçtiğimiz günlerde Aksaray'da henüz hayatının baharında Aksaray Üniversitesi Tarih Bölümü öğrencisi, öğretmen adayı 20 yaşındaki genç Minenur Uysal kaldığı KYK yurdunun önünde yolun karşısına geçmek isterken hızla gelen bir otomobilin çarpması sonucu yaşamını yitirdi. Ne bir kasis, ne bir uyarı tabelasının, ne doğru düzgün bir yol aydınlatmasının, ne de bir trafik denetiminin olduğu bu yolda Minenur kardeşimizi kaybettik. Rabbim mekanını cennet eylesin. Acılı ailesine ve arkadaşlarına sabır diliyorum. İhmallere ve trafik terörüne kurban verdiğimiz Minenur kardeşimizin arkadaşları da asansör terörüyle burun buruna yaşamaktadırlar. Ulusal bir sorun haline gelen KYK yurtlarında yaşanan asansör arıza ve kazaları Aksaray KYK yurtlarında da yaşanmaktadır.
Derhal yurtlarda yaşanan asansör kazalarını önleyici tedbirler ile ortadan kaldırmalıyız. Değerli milletvekilleri, buradan Aksaray'ımızın iktidar milletvekillerine ve İl Sağlık Müdürü'ne de sesleniyorum. Sağlıktaki yaptığınız devrimlerden, pardon, hastalarımıza ve sağlık çalışanlarına yaşattığınız sorunlardan da bahsetmek istiyorum. Hastanedeki kadro ve altyapı eksiklikleri ciddi sorunlara sebebiyet vermektedir. Poliklinik ve doktor yetersizliği sebebiyle Aksaraylı hemşerilerimiz randevu bulamıyor ve yeterli hizmeti alamıyorlar. Hemşerilerimiz hasta halde çevre şehirlere giderek tedavi olmaktadırlar. Bugün Aksaraylı bir hasta beyin cerrahisi, diş, dahiliye ve ortopedi branşlarında doktor randevusunu en erken 2 hafta sonrasına alabiliyor. Çocuk cerrahisi, çocuk diş, cildiye, göz, kadın doğum, kulak burun boğaz, nefroloji, romatoloji, onkoloji gibi branşlarda ise hiç randevu alamıyor. Yani Aksaraylı bir aile çocuğunun süt dişini çektirebilmek için dahi ya kilometrelerce yol kat edip çevre illerdeki devlet hastanelerine gidecek ya da imkanı var ise özel hastanede veya polikliniklere gidecek. Doktor eksikliğinden dolayı polikliniklerde çalışan doktorlarımız makina misali hasta bakmak zorunda kalıyorlar. Muayene kalitesi de niteliği de dünya standartlarının altına düşüyor. Ve bu durum hükümetin çağ atlayan sağlık hizmeti söylemiyle asla bağdaşmıyor. Dünya standardı bir hasta muayenesi için ortalama 20 dakika iken bizde sistem 5 dakikaya bir randevu veriyor. Böyle mi sağlıkta çağ atlıyoruz? Bu durumdan hekim de memnun değil, hasta da. Bunun sonucunda ne oluyor? Hiç istemediğimiz sağlıkta şiddet. Bu şiddetin sorumlularından biri de bakanlığın bizzat kendisidir. Personel eksikliği sadece polikliniklerde değil. Bugün bir ultrason randevusu almak isteseniz personel eksikliğinden kaynaklı 7 ay sonraya gün alabiliyorsunuz. Doktor, personel, poliklinik, hijyen gibi hayati eksikliklerin olduğu Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi'nden müfettiş hiç eksik olmuyor. Yıllardır liyakatsiz kadroların yönettiği hastanede yapılan satın alma işlerinde de usulsüzlükler de hiç eksik olmuyor. Aksaraylı hemşerilerim Sağlık Bakanlığı'ndan doktor beklerken bakanlık habire müfettiş gönderiyor. Bu müfettişleriniz yeni yapılan hastanenin bitmeyen tadilat ve tamiratlarında inceliyor mu acaba?
Yeni yapılan Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi'nde neden sürekli tadilat ve tamiratlar devam ediyor? Hem de büyük tadilatlar. Bu tadilatlara hastane açıldıktan bu tarafa ne kadar para harcandı? Yüklenici firma bunları eksik yaptıysa bu hastaneyi neden teslim aldınız? Usulsüzlüklerin ortaya çıkartılıp yetim hakkına göz dikenlerin cezalandırılmasını talep ediyor. Bu konunun özel olarak takipçisi olacağımı buradan belirtmek istiyorum. Hastane taşıma sürecindeki hırsızlıkların, yolsuzlukların, gariban memurlara yıkıldığı, ağababaların ise aklandığı doğru mu? Bunları kamuoyuna neden açıklamıyorsunuz?